Bayılmıyor musun Dila? Bayılmıyor musun? Ben seni tedavi etmek için senin bayılman lazım. Bayıl sen hadi, gözlerini kapatmıyor mu? Geliyorum tedaviye. <gasps> Hastam bayılmış. Hanımefendi, hanımefendi. Çok mu hastasınız? Tık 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 tık. Ama ayılma ayılma. Hemen ayılıyorsun sen de ya. Gözlerine bakalım. Hmm. Hmm. İyi değil gibi. Bacağına bakalım. Aa! İğne yapalım en iyisi biz bu hanımefendiye. <laughs> Kolunu uzatıyor bayılmış hasta. Cıs. İyileşmedi mi? Ay, ne yapsak acaba? En iyisi bir dişlerine bakalım. Sağlıklı mı diye. Kutusunu da alalım. Buraya koyalım mı? Ay, baygın hasta konuşuyor. Müge Anlı'dakiler gibi bayılmış bu herhalde. Ay, dişleriniz mükemmel. En iyisi şunda bir tanesini bir çekelim. Şık şık şık. E ne yapalım? Bir tane daha mı iğne yapsak acaba? O zaman ay! Bir tane daha iğne yapalım, kendine gelsin. Cıs. Evet, hastamız ayıldı.